Vadeli endeks fiyatı spot fiyata göre, yani teorik fiyat, spot fiyattan türetilmiş teorik fiyattan uzaklaştığı zaman artı ya da eksi yönde spot fiyat illa oraya gider mi? Bu bir şehir efsanesi midir, gerçek midir?
Kesinlikle şehir efsanesidir. Viop'la ilgili hani herkesin affına sığınarak söylüyorum. Dedim ya, beraber doğduk, beraber büyüdük. Tahtada üç kontrat varken de işlem e, izleyen biriydim. on beş yıldır da izliyorum. Yani bazı şeyler gerçekten şehir efsanesi. Bu da onlardan biri. Yani spot fiyata muhakkak gelir. Burayı çizdi. Buraya muhakkak gelir. Şimdi ben özünde istatistikçiyim Songür abi. Yani ekonometrist. Yani ekonometrist olduğum için şimdi evet bütün olasılıklar var. Zaten ben mesela kendi sosyal medyamda da genelde istatistiğe dayalı bilgiler paylaşmaya çalışırım.
Evet.
Geçmiş dataları alırım. Bununla ilgili e, yorumlamalara çalışırım. Hani bizim görevimiz de o zaten. Borsacıların görevi de o. Bizim asli görevimiz her zaman en doğruyu bulmak değil. İstatistiki açıdan e, evet almak veya satmak. Ya Ergün Bey zaten yüzde elli şansınız var. Ya Songül Bey sana da çok gelmiştir böyle. Zaten yüzde elli ihtimal var. Ya alacaktık ya satacaktık. Birinden biri tuttu işte. Hayır, mantık bu değil. Biz bu olasılığı arttırmaya çalışıyoruz. Yaptığımız algoritmik çalışmalarla, istatistiklerle biz bu al, e, long veya short yönlü e, yönün bulmaya çalışıyoruz ve buradaki istatistik olarak işte yüzde yetmiş seksenlere dayanıyorsa artık e, bulduğumuz atıyorum bir algoritmanın e, şeyi yönü, e, backtestlerindeki başarısı şusu busu, biz artık bunu kullanmaya başlıyoruz. Yani e, mesela e, sorduğun soruyla ilgili bazen piyasada, reel piyasada görüyoruz işte. Çoğu zaman böyle tahtalarda, e, Viop tahtasında falan böyle olağanüstü fiyatlamalar falan olabiliyor. Şimdi yatırımcılar bunu çok fark etmiyor. Genelde bireysel yatırımlarını yönettikleri için işte üç, beş, on, yirmi, elli neyse e, genelde düz yatırımcı mantığıyla bakıyorlar. Ama piyasanın arkasındaki figür çok daha farklı. X, Y, Z nedenler, nedenlerden dolayı Viop'ta artık çok fazla işlem yapılabiliyor. Fiyatın bir noktaya gitmesi tekrar gideceği anlamına gelmiyor. Ha, istatistiktir, datadır. Olabilir mi? Olabilir. Ama ben bu tarz durumlarda kasten, bilerek veya manipülatif amaçlı olduğunu düşünmüyorum. Çünkü market çok büyük. Yani bu marketi yönetebilmek e, işin açıkçası çok kolay bir şey değil. Hani bir elden yönetiliyor, işte şuraya gitmesi amaçlanıyor. Vadeli bu oldu, spot bu olacak falan. Ya zaten o normal. Zaten türev ürün. Zaten spot nereye giderse vadeli oraya gider mantığı vardır. Ama e, tam tersinin çok mümkün olmadığını düşünüyorum Songül abi.
O zaman bir şehir efsanesi nasıl? O zaman herkesin dilinde bir pala var biliyorsun. Viop'un palası diye. O zaman Viop'un palası yok.
Ee, ben bu tarz şeylere tamamen uzağım. Yani işin böyle masanın bu tarafında olan biri olarak daha profesyonel bakmak zorundayım. Masanın bu tarafından bakan biri olarak da kendimi zorlamıyorum. Tabii ki bazı gerçeklikler oluyor. Ama tekrar söylüyorum, market olağanüstü büyük bir market değiliz dünyayla kıyasladığımız zaman, okey. Ama e, istenildiği yere götürülecek, istediğini yapabilecek bir piyasa olduğunu da çok fazla düşünmüyorum. E, elimdeki datalara baktığım zaman kendime göre, göre çünkü çok haklı gerekçelerim var. E, market büyük Songül abi, öyle e, evet zaman zaman olabiliyor, belli flow'lar oluyor. E, ona bakarsan geçmişte de işte yüzde altmış altmış beş dönemlerinde e, yabancının olduğu dönemlerde de çoğu zaman her zaman yatır, yabancının istediği olur gözüyle bakılıyordu. Ama piyasada çok defada böyle crash'ler, çok sert düşüşler yaşandı. E, böyle dönem. Yani bütüne bakmak gerekiyor. Zaman zaman evet ataklar, istenilen şeyler e, bireysellerin olabilir. Ama eğer ki yatırımcı o küçük resimden çıkıp biraz daha büyük bakmaya başlarsa, e, yani şöyle söyleyeyim, genelde yatırımcıların anlayacağı dilden, hani bir dakikalık grafiklerde çalışmayı bakıp böyle biraz daha işe günlük, haftalık nereden geliyoruz, nereye gidiyoruz e, mantığını çözmeye çalışırlarsa e, her şeyin o kadar da çok kolay olmadığını e, görürler. Küçük baktığınız zaman böyle e, resme, e, tabii bunun e, kafanızda bir milyon tane kurgusuna girersiniz. Özellikle söz konusu paraysa e, akıl gider, para kalır akılda sadece ve o da sizin doğru düşünmenizi engeller.
Evet.
E, ciddi kritik bir iş yapıyoruz çünkü. Para yönetimi e, önemli bir iş.
Ergün, ben sana çok çok saygı duyuyorum bu konuyu olarak. Mesleğine olan aşkını da bildiğim için yanlış anlama. Ben bu soruları sorarken e, insanların kafasında sorular var. Çok temel problemler bunlar kafalarında. Bunlara birbirlerinin ağzından cevap almak için soruyorum. Yoksa senin bu konulara inanmadığını biliyorum. Böyle bir kontrol olmadığını ben de biliyorum ama piyasada böyle bir algı var. Özellikle bu sene sekiz yüz bin üzerine yeni yatırımcı geldi ve bunların birçoğu bu konulara şehir efsanesi gözüyle bakıp inanmış durumdalar. Bu algıyı yok etmek adına soruyorum. Sen birbirine anlatmana cevap verdiğin için çok teşekkür ediyorum.